Eskişehir'de doğuştan görme engelli iki kardeş, hayırseverlerin desteğiyle Ankara'da geçirdikleri başarılı kornea ameliyatı sonrası görme yetisini kazandı. Küçük kardeşlerden biri, "Annemi çok karanlık sanıyordum ama meğer bembeyazmış" diyerek duygularını paylaştı. İlk kez annelerinin yüzünü ve dünyanın renklerini gören çocukların mutluluğuysa görülmeye değerdi.
İl genelinde faaliyet gösteren bir hayırsever grubu yardım ettikleri ailenin çocuğu doğuştan görme engelli Hamit Özbek'i fark etti. Daha önceden birkaç ameliyat olan ve bir daha hiç göremeyeceği söylenen Özbek için harekete geçen hayırseverler, nasıl bir tedavi süreci izleyebilecekleriyle ilgili araştırmaya koyuldu. Bu zaman dilimi içerisinde Hamit Özbek'in annesinin hamile olduğu kardeşi Muhammed Özbek de görme engelli olarak dünyaya geldi. Görme engelli iki kardeşin tedavi süreci yaklaşık 6 ay önce başladı. İlk olarak Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi Göz Hastalıkları Polikliniğinde minik Muhammed Özbek'e küçük bir operasyon yapıldı. Doktorlar tarafından 3 ay boyunca takip edilen tedavi sürecinin ardından 8 Ekim 2025 tarihinde iki kardeşe de kornea ameliyatı yapılmasına karar verildi. Başarılı geçen ameliyatın ardından 10 yaşındaki Hamit Özbek ve 1,5 yaşındaki Muhammed Özbek'in gözleri açıldı. Ayşegül Bozbaş ve Eskişehirli hayırseverlerin vesilesiyle görme engelli iki kardeş dünyanın renkleriyle tanıştı. Hem hayırseverler hem de Özbek ailesi yapılan ameliyatın başarılı bir sonuç vermesiyle büyük sevinç yaşadı. Özellikle Hamit Özbek'in annesini ilk gördüğünde verdiği tepki duygulandırdı. Zihninde çok karanlık olan annesinin aslında bembeyaz olduğunu söyleyen Özbek, artık kendi başına yürüyebilmeye ve minik kardeşiyle oyunlar oynamaya başladı. Galatasaray taraftarı olan Hamit Özbek, büyüyünce futbolcu olup forvet pozisyonunda oynamak istediğini söyledi. Tedavi olan Hamit Özbek duygularını şöyle dile getirdi.
Doğuştan görmüyordum. Lazer yapıldı. Ayşegül ablam sayesinde tedavi oldum. Şu an görmeye başladım. Görmek güzel bir duygu. Annemi çok merak ediyordum. Çok karanlık görüyordum. İlk gördüğümde bembeyazmış. Çok şaşırdım, çok mutlu oldum.
Hayırsever Ayşegül Bozbaş ise şu an görmeye başlamalarının kendileri için en önemli gelişme olduğunu söyledi.
Bu kardeşlerimizi biz yaklaşık 4 yıl öncesinde tanıdım. Hamit'le tanıştık o zaman.
Ben şurada.
Evet, Hamit'imle tanıştığımızda Hamit'in görme ihtimali hiç yoktu. Gitmiş olduğu birkaç ameliyat geçirmiş, operasyon geçirmiş. Onun üzerine artık bundan sonra görmez diye bir karar verilmiş doktorlar tarafından. Ancak arkadaşlarımızla beraber Ankara'dan başka bir hastaneden randevu aldık.
Akabinde kardeşimiz doğdu. Muhammed bu da. Gitmiş olduğumuz doktorların dikkatini çekti. Çünkü iki kardeşin ikisi de görmüyorlar doğuştan. Peter sendromu olarak adlandırılıyormuş bunların hastalıkları. Önce Muhammed'imizden başladık tedavisine. Muhammed'in tedavisinde ilk ameliyatını oldu. 3 ay sonrasında ameliyatın başarılı geçip geçmeyeceğine karar vereceğiz dediler. 3 ay sonrasında çok başarılı geçti ve ikinci ameliyatını oldu. Akabinde de Hamit için de bir şey doğdu, ümit doğdu. İkisi de şu an kornea ameliyatı oldular. Dün itibariyle ameliyatlarını oldular ve ikisi de şu an görüyorlar. Bizlere bu konuda destek veren tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz.